Efendim merhabalar, Voleybol Gündem'den e, yeniden merhaba diyoruz. E, hem sevinçliyiz hem biraz hüzünlüyüz. E, kadınlarda Eczacıbaşı M T V Stuttgart'ı üç bir mağlup etmişti. Deplasmanda aynı skorla kazandı ve şampiyon oldu. E, Violet ablanın da formasını giydiği e, bu köklü camiamız e, sekseninci kupasını aldı böylece. E, bu kupayı da ikinci kez kazanmış oldu. E, diğer taraftan Halkbank adeta kulptan tuttu kupayı ama sonunu getiremedi. Altın sette nefes kesen maçı kaybetti. E, hoş geldin Violet abla. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Zadik'cim, sen nasılsın?
İyi abla, akşam heyecanlıydık. Eczacıbaşı ilk iki seti aldı. Zaten şampiyonluğu garantiledi. Bundan sonrası artık ikinci maçta kazanmak. E, çünkü bırakmadı Stuttgart seyircisi de gerçekten tebrik ediyorum Stuttgart seyircisini. Hem maçı bırakmadı, yani terk etmediler.
Evet.
Hem de seremonide Eczacıbaşı'nın hakkını verdiler alkışla. E, nasıl bir maç oldu? Beklentin karşılandı mı? Sözü sana bırakayım.
Ya esasında belki biz biraz strese girdik. Ne bileyim, bilmiyorum. Ee, tam böyle istikrarlı değil gibi geldi Eczacıbaşı ama şimdi dünkü maçtan bahsetmiyorum. Böyle bir korku sanki algı operasyonu gibi birdenbire strese girdi. Ama tabii ki şunu da unutmayalım. Stuttgart boş bir takım değildi ve o e, smaçörleri, e, Amerikalı smaçörleri de oynadı. İstanbul'daki maçta yoktu. İyi defans yapan bir takım çünkü. Ama Eczacıbaşı ilk iki sete iyi sarılaraktan e, işi bitirmiş oldu. Tabii ki ben dört üç ikiye gitmesini hiç istemiyordum. Temiz bir galibiyet olsun ki onu da başardılar. üç bir olarak e, ilk Avrupa Kupamızı getirdiler bu sezon için.
Evet.
E, şimdi sıra artık Şampiyonlar Ligi'ne odaklanacağız. İnşallah oradan da bir kupa gelecek. İki takımımız aralarında yarışacaklar ama hangisi olursa e, inşallah Şampiyonlar Ligi kupasını da getirelim Türkiye'ye. Bu arada tabii Halkbank, evet, Eczacı maçından sonra o tarafa dönüş yaptım. Orayı seyrettim. Esasında ucundaydı gerçekten o altın sette.
Evet.
Ee, üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Kötü takım değil, onlar da iyi takım. Yani son anda belki Selçuk'un biraz telaşı mı diyeyim, devamlı ikiden oynaması mı diyeyim, hani tercih hakkı mı diyeyim ama oraya da şey yapmayalım. Top yuvarlak biliyorsun, şans. İnşallah bir daha sefere alırlar. O da gelseydi güzel olacaktı. Yani ne kadar kupa geliyor Türkiye'mize o kadar iyi.
İyi tabii. Aslında <clears throat> Halkbank adına üçüncü set e, işi bitirme setiydi. Yani bir bire getirdikten sonra üçüncü seti e, koparabilirdi Halkbank. Orada kaybetti. E, bir demoralize oldu ve dördüncü seti yani e, hiç giremedi maça e, ve altın sete kaldı e, Final vizesi. Ve orada da dediğiniz gibi son andaki tercihler mi diyelim, şans mı diyelim, e, rakip daha konsantre oldu sanki savunmada ve
Yok ben öyle de ben konsantre değil. Konsantreydi çocuklar. Bakmayın kolay değil. Biz dışarıdan konuşuyoruz yani o havaya girmek, o stresi de yaşamak.
evet.
Hani evet bir adım öndeyiz, üç bir aldık derken ama görüyorsun bak nasıl olabiliyor. Voleybol çok değişti çünkü yani çok şeyler değişebiliyor. iki sıfır mağlupken kaybedebiliyorsun.
Evet.
Ee, şans da diyelim birazcık. Gereğini yaptı çocuklar. Yine candan te- tebrik ediyorum hepsini. Emeklerine sağlık. Ee, olsun ne yapalım? Bir daha sefere inşallah.
Tabii çok şeyler değişiyor. Yani sizin döneminizde üç sıfır kazandığınız zaman üç sıfır kaybetseniz sayılara bakılıyordu. Yani sayı çok değerliydi. E, kim daha çok sayı almışsa üç sıfırın rövanşında üç sıfırda kaybetse kazanabiliyordu. üç bir daha farklı oluyor.
Aynen.
Set alırsanız üç sıfırın karşısına bir set alsanız yine sizin lehinize oluyordu. Ama artık durum böyle değil. Yani çok şeyler değişti dediğiniz gibi çok kritik e, setlerin her setin çok çok değerli olduğu bir e, süreç yaşıyoruz.
Evet.
E, voleybol hem daha hızlı oynanıyor voleybol hem de kurallar biraz daha e, hani sert olmaya başladı diyelim.
Aynen.
E, Eczacıbaşı'nı kutlayalım. E, siz de o, o takımda çok başarılı günler yaşadınız. Köklü bir camia. Eczacıbaşı e, aslında hani bu daha farklı bir programın konusu ama ufak ufak sallantılar da yaşamıyor değil. Erkekler biliyorsunuz zaten e, yok artık. Erkek.
Yok artık.
E, ama kadın takımınla ilgili de birçok e, duyumlar geliyor. E, bir sallantıya giriyor, bir destek gidiyor, geliyor. Umarız e, bu kupa, e, ben inanıyorum Eczacıbaşı'nın burada olacağını, destek daha da devam eder.
Vallahi şöyle bir şey söyleyeceğim. E, bu yine kanıtlandı. Bizim zamanımız dediği zaman takım oyunu oynayan işi götürüyor.
Evet.
Yani şu anda e, Vakıf e, favori gözüktüğü niye dünya şampiyonu oldu? Çünkü takımınla çok oynamıyor ve takım oyunu oynuyorlar. Artık o kadar alışmışlar ki birbirlerine bir kişi en fazla iki kişi e, rotasyon değiştirebiliyor. E, bunun gerçek olduğu çıktı ortaya. Şimdi mesela Vakıf Fenerbahçe maçına gelelim. Her iki takım da çok güçlü. Fener de çok güçlü bir ekibi var. Ve benim görüşüm evet güzel maç olacak. E, hiç belli olmaz. Ama Vakıf'ı niye bir önde görüyorum? Çünkü takım oyunu oynuyorlar. E, yani uzun senelerdir çoğu oyuncu yan yana oynuyor. Onu gerçekleştiren takım işi götürüyor. Yani Dünya Şampiyonası'nda da bize bunu gösterdiler.
Evet.
Evet Onlarda da bir düşüş oluyor. Mesela ben e, yorumlarla takip ediyorum, bakıyorum. Yani o düşüşler her takımda olacak. Hiç kimse makine değil. O günün de çok önemi var. Maç havasının çok önemi var.
Çok önemli.
Psikolojinin çok önemi var. Bak şansın çok önemi var. Şimdi biz diyoruz ki Selçuk e, ikiyi tercih etti. Biraz da şans geçebilir de en iyi smaçörü. Neticeye gitmek için öyle atmak zorunda kaldı belki. Onu ona göre doğru, bize göre doğru değil.
Doğru.
Yani bunlar tartışılır esasında. Ben diyorum ki kim günündeyse, kim iyi top oynuyorsa, kim iyi defans yapıyorsa götürecek işi. Bu artık voleybolun vazgeçilmez olayı oldu. Erkekler biraz daha kuvvet oyunu ama kadın voleybolunda görüyorsunuz ne kadar ralliler gidip geliyor. Çok daha hani öyle duyuyorum, daha zevk veriyor. Erkek voleybolunun ayrı bir zevki var. Kadın voleybolunun ayrı bir zevki var.
Evet.
Kızlarda çok iyi defanslar oluyor. E, defansın iyi olması için blokun iyi yer tutması gerekiyor. Bunlar hepsi birbirine bağlı, zincirleme gidiyor. Onun için benim görüşüm takım oyunu oynayan alacak diye düşünüyorum.
Evet, çok keyifli maç olacak gelecek hafta Bağlarbaşı'nda ve Burhan Felek'te. Bağlarbaşı diyoruz. Hani Burhan Felek de Bağlarbaşı ama artık Vakıfbank'ın da bir salonu var orada.
Evet.
Güzel bir salon yaptılar. Coşkulu bir ortam olacak hem Bağlarbaşı'nda hem Burhan Felek'te.
Evet.
E, merakla bekliyoruz. E, bir kez daha ifade edelim. İki maçta da Türk hakem e, görev alacak. Bu da e, güzel organizasyonda, bir numara organizasyonda e, yardımcı hakemler Türk olacak. Bunun da altını e, çizelim.
Evet.
E, yani nefesler kesilecek ama abla sen takım oyunu desen de ben e, özellikle özellikle altını çiziyorum. Servislerin e, çok etkili olacağını düşünüyorum.
Çok önemli.
Yani iyi servis atan e, takım bir adım öne çıkacak diye düşünüyorum. Ne dersin?
E ya dünkü maçtan da belli olmadı mı yani? Ne kadar onlar iyi servis atınca biraz tehlikeye soktular bizi.
Evet.
Bayağı geriye düştük. Ne zaman ki biz servisimizi düzelttik, setleri aldık yani, maçı da aldık. Servis işin başı zaten. Karşı takımın oyununu bozmak amaçlı.
Evet.
Ee, inşallah güzel olur. İkisi iki takım da güzel bir oyun çıkarır. Biz de zevkle seyretmek düşer. Gerçekten çok heyecanlı ve güzel maçlarımız oluyor. Ligimiz çok kuvvetli artık.
Evet.
Yani e, dördün altının altındaki takımlar da çok güzel varlık gösteriyorlar. Onların aralarındaki maçlar da çok heyecanlı oluyor. İnşallah böyle devam eder.
Tabii onların iyi olması, yani alt tarafında e, yükselmesiyle beraber e, Vakıfbank, Fenerbahçe, Eczacıbaşı da çıtayı yükseltmek zorunda kalıyor. Keyif de artıyor. İşte Türk Hava Yolları en güzel örnek. on dokuz galibiyetle e, hem Vakıfbank'ı hem Fenerbahçe'yi hem Eczacıbaşı'nı bir şekilde tehdit ediyor Türk Hava Yolları ve böyle giderse seneye belki daha
Daha da iyi olur. Ben daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Yani e, daha da güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü kötü takım değil Türk Hava Yolları.
Yani belki bu sene e, gereken transferler olmadı, yapmadı. Daha iyi bir takım kurabilirler. Her şey olabilir. Yani e, ilk dörtte, beşte, altıda oynayanlar evet bazen böyle hem maliyet hem oyuncu e, kapasitesi yüksek olan arada farklar oluyor ama bence o bir ölçü değil artık yani. O bir ölçü değil.
Bir ölçü değil.
Yani tabii ki büyük büyük etken var şimdi.
Ablacığım.
Vargas var, Arina var şeyde yani.
Evet.
Yani ortalarda biraz şeye girerse, devreye girerse Fenerbahçe'de büyük tehlike. Ben bunu bazı yorumlarımda da söyledim. Yani o kadar kolay değil vakıfın işi.
Hadi.
Ligde de kolay değil yani. Playoff'larda da kolay değil.
Evet. Evet.
Onun için güzel maçlar seyredeceğiz Zadikçi. Şimdi yakında da milli milli maçlarımız da geliyor heyecanla.
Vallahi iki maçı da heyecanla bekliyoruz.
Gruplar belli oldu.
Orada grupları da senden alalım abla. En sonunda bir konu daha var konuşacağımız ama gruplar belli oldu. Dört grupta. Ama özellikle D grubu ölüm grubu oldu.
Evet.
D grubu. Neler söylersin?
Evet, evet. Brezilya, Çin, Japonya, Kolombiya, Çekya. İyi, en kuvvetli grup orası diye düşünüyorum. Biz e, Polonya, Hırvatistan, Tayland, Güney Kore, Dominik, Türkiye. Bizim de kolay değil esasında yani. Şimdi Güney Kore'yi yine es geçmeyelim.
Evet.
Olimpiyatayı, Polonya yine es geçmeyelim. Hırvatistan'ı pek bilmiyorum. Bakalım orada bizim Ferhat ne kadar ne, ne durumda olacak. Yani çok kuvvetli olduğuna inanmıyorum. O konuyu bunları söyledikten sonra konuşalım.
<laughs> Evet.
Hollanda, e, İtalya, Belçika, Porto Rico. Yani bence İtalya, Hollanda, yani o daha bir dengeli grup gibi geldi. Kamerun ve Kenya var. E, bir de Sırbistan, Almanya, Bulgaristan, Kanada, Kazakistan.
En kolay Sırbistan.
Sırbistan'ın da evet bence öyle gözüküyor.
Evet, en kolay. Evet, öyle gözüküyor.
Gözüküyor. Şimdi burada şey Hırvatistan tamam evet bu ne zaman başlıyor? yirmi üç Eylül iki Ekim'de grup e, karşılaşmaları oynanacak. İkinci tur e, şey dört dokuzda Ekim'de oynanacak. Yarın final on üç Ekim'de, final on beş Ekim'de. Yani şimdi böyle e, yine sivri dilli olacağım. Yani takımları yöneten e, antrenörlerin milli takımlarda olmaması gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası.
Ya bu konu epey epey bir e, şey oldu abla artık yani. E,
Şimdi bak birazcık Fenerbahçe'de birdenbire bir ayaklanma var. Sanki ben oraya yoruyorum açıkçası. Rusya katılmayacak. Yazık tabii ki katılmayacak. Çok güzel bir takım oluşturmuşlar. E Terzic boşa çıktı. E artık kendi takımıyla ilgileniyor demeye, demeye getirdi, getiriyorum yani. Öbür taraftan Eczacıbaşı tamam güzel. E, Ferhat gidecek Hırvatistan'a. E ne zaman hazırlanacak bu takımlar yani?
ne zaman?
Yaz dönemi çok önemli. Yani antrenör olarak gelmişler.
Evet. Evet.
Onun için bence pek etik değil. Kulüplere yazık. Kulüpler bu kadar yatırım yapıyorlar. Ha diyeceksiniz ki yardımcıları var, o var, bu var. Olmuyor öyle değil yani.
Tabii başında olmak farklı ablacığım, başında olması yani.
Yani belki ters geliyor bu söylediklerim ama yani herkes ne bileyim burada o Abbondanza da Atina'ya geliyor mesela, Yunanistan'a geliyor.
Evet. O doğru.
Ne zaman hazırlayacaklar? Bu kadar yatırımlar yapılıyor. Bu kadar ne zaman hazırlayacaklar? Bu gençlerin çalışma dönemi var yani. Senin hepsinin genç oyuncuları var. Onların ekstra bir çalışması gerekiyor yaz döneminde. Yani tamam, yardımcıları ben küçük görmüyorum ama yani bilmiyorum.
Baş antrenör.
Yani, yani Guidetti'nin bir avantajı var, tamam. Hem Türkiye'de hem Türk milli takımının başında, tamam. O da, o da onu da kritik ediyoruz.
O da, onu da tartışıyoruz yani.
Hoş değil.
Onu da tartışıyoruz.
Onu da tartışıyoruz. Yani biz burada insanları yere vurmak değil de bazı görüşlerimizi anlatmak amaçlı konuşuyoruz. Kimseyle de bir ne alıp veremediğimiz var.
Ya hiç.
Yani önemli olan burada etik olan şeyleri yapmak. Yani adaletli olsun diye düşünüyorum.
Umarım öyle olur ablacığım. Ve son biraz üzüntülü durum var.
İnşallah.
Yeşilyurt maalesef tek galibiyetle e, şu an ligin dibinde köklü kulübümüz. Aslında iyi işlere imza atan bir kulübümüz. Geçmiş senelerde hem Avrupa'da hem Türk Ligi'nde e, iyi başarılar almış, e, güzel sonuçlar almış bir kulüp. Maalesef bu sene tek galibiyetle lige veda edecek. Öyle gözüküyor.
Yani gerçekten çok üzücü. Ha diyeceksiniz ki tamam aşağıdan başka takımlar geliyor ama Yeşilyurt dediğin gibi köklü bir kulüp. Artı çok güzel oyuncular çıkaran bir kulüp. Altyapısı iyi olan bir kulüptü. Tamam belki şampiyonluğa oynamıyordu ama iyi başa geçen geçen seneydi galiba. Geçen sene değil miydi e, şampiyon oldular Avrupa'da yani.
Evet, evet. Evet. Avrupa'da şampiyonluk geldi.
E bu kadar bu kadar büyük arada e, yani geçen sene bu sene arasında niye bu kadar fark var?
Evet. Şaşkınlık verici yani.
Gerçekten üzücü yani. Geçen sene Avrupa Challenge'da galiba Avrupa şampiyonu olan e, bir kulüp birdenbire küme düştü. Bu e, yani ne, nasıl yapmak lazım? Ne, ne durum? Bir federasyon biraz desteklemesi mi gerekiyor? Veyahut da ne bileyim e, oradaki yöneticiler niçin geldiler? Niçin bunu yapmıyorlar? Es, neye döndü? Ben gerçekten çok üzülüyorum voleybol adına. Oradan çok Neslihan Yeşilyurt'tan çıkmadı mı?
Evet.
Çok güzel oyuncular çıktı oradan.
Çok doğru. Yani iyi de bir, iyi de bir köklü bir kulüp.
Yazık. Yani gerçekten yazık.
Umarım çabuk toparlanır. Yani alttan bir önce gelir. İyi takımlar oluyor. İşte Beşiktaş biliyorsun alt ligde e, yani gelip gidiyor. E, son senelerde asansör takım e, konumuna
Bu, bu sene çıkıyor mu? Ona hiç bakmadım ben.
e, çabalıyor. Yani şansı e, olduğunu söyleyebiliriz Beşiktaş'ın.
Yani İzmir'den takımlar çıkacak gibi duyuluyor.
Yani İzmir'den karşıya e, umarım tekrar
Karşıyaka gelecek galiba. Bir de Göztepe'de Mert şeyle birleşme durumu olma durumu varmış diyorlar.
evet.
Onlar
Böyle bir şey olursa İzmir'de biraz katılsın. İzmir uzun senelerdir yok ligde yani.
ben olsun İzmir'de çalışırken e, hafta sonumu onlara ayırıyordum.
Gerçekten e, güzel olacak diye düşünüyorum.
E, hem Arkas olsun hem Karşıyaka olsun. Çok güzel maçlar seyrediyordum hem kadınlarda hem erkeklerde İzmir'de.
Evet.
E, basket maçlarından önce. E, e, o zaman biliyorsun Tuborg vardı, Karşıyaka vardı. E, onların maçlarından önce e, Atatürk Spor Salonu'nda mutlaka voleybol maçı olurdu ve kaçırmazdım. E, çok da keyifli maçlar oluyordu. Seyirci, genç seyirci gerçekten salonu dolduruyor, dolduruyor. Enerjili bir ortam var.
Nasıl, nasıl Ankara'nın milli takımlar için seyircisi bambaşka diyoruz.
Dediğin gibi umarım. Evet, evet.
Karşıyaka'nın da veyahut İzmir'in seyircisi çetin oluyor açıkçası.
Çetin oluyor gerçekten.
Deplasmanlarda bunları yaşadık yani.
<laughs> Oradan çıkmak çok kolay değil abi. Sen daha çok yaşasın, yaşamışsındır zamanında.
Evet. Olsun olsun. Yani benim hoşuma giden konu spora çok büyük bir eğilim var.
Gelsin.
Gerçekten bu voleybola mesela, şimdi ben bu pandemide mi girdi araya, herkes evlerine kapandı diye mi gençlerde çok bir rağbet görüyorum. Bayağı inceliyorlar. Ee, güzel bir şey. Şimdi mesela demin bir şey söyledin, Almanya'da ne kadar desteklediler, yaptılar.
Evet.
Şimdi arada şöyle bir kül, ben onun işte gençlerin takip etmesini şey yapıyorum. E, bu birazcık anlayış meselesi. Avrupa'da insanlar spor salonlarında öncelikle halkına şey veriyor. Biz çok sefer Avrupa'ya gittiğimizde öncelik, aa Şampiyonlar Ligi oynanacak veya da şampiyon kulüpleri oynanacak deyip salonu böyle açmıyorlardı. Önce halkın işi bitiyordu, sonra antrenman saati veriliyordu. Yani orada herkes bir şekilde bir sporla uğraşıyor.
Evet.
Ve bu e, önemli şeyler küçük yerler, küçük kasabalarda da oynanıyor. Her yerde güzel spor salonları var. Önemli olaylar artık aktivite onlar için, yani eğlenceleri bu.
Evet.
Ve bu bizim ülkeye de yerleşmeye başladı diye düşünüyorum.
Evet.
Yoksa hani altmışlıklar gidiyor maça derken, çünkü onlar o, o terbiyeyle büyümüş.
Evet.
Hepsi spor yapmış insanlar.
Yani ben bilmiyorum tabii, e, kimseyi yadırgamıyorum ya da önyargılı konuşmuyorum ama aynı şartlar bizde olsaydı Eczacıbaşı İstanbul'da işte üç bir kaybettiği maçın rövanşında iki sıfır geriye düşseydi ben o salonun yarısının boşalacağını, yani boşalma ihtimali yüksek olduğunu e, düşünüyorum.
Ee,
Yani iş bitti, şampiyonluk şansımız kalmadı. Formaliteye döndü son e, setler. E, çoğu seyirci e, o salonu terk ederdi.
işte,
Ama Stuttgart seyircisi terk etmedi. Hem de sonunda da Eczacıbaşı'nı alkışlayarak hakkını ver. Hem kendi takımını hem Eczacıbaşı'nı alkışladı. Hakkını verdi. Salonunu boşaltmadı ve Stuttgart'ta oyuncular da sonuna kadar mücadele ettiler. Yani eyvah iki sıfır tamam işimiz bitti demediler. Üçüncü seti aldılar. Dördüncü seti alabilirdi. yirmi altı yirmi dört son anda e, kazandık seti. Onlar da seyircilerine e, o vefayı he, biz de mücadele ederek gösteriyoruz. Evet, belki şampiyon olmayacağız ama bu maçı kazanabiliriz mesajı vermeye çalıştılar.
işte onu anlatmak istiyorum yani kültür meselesi spor açısından kültür meselesi diyorum.
Evet.
Bizlerde şimdi bakma bizde şöyle gelişme var. Evet biz seneler evvel Eczacıbaşı'yla voleybol, kadın voleybolunu getirdik. Yani şu anda kadın voleybolu revaçta olmayaydı. Bu kadar seyirci toplayacak mıydı? Yani bu kadar dereceler getirdi. Kulüpler olsun, milli takım olsun bir e, şu anda Türkiye'nin yüzünü güldüren tek branş diyebilirim yani şey takım sporunda.
Evet. Voleybol.
Öyle değil mi?
Net, çok, çok net.
Bu kadın voleybolu net bir şekilde başarılar çok büyük.
Net, çok.
Yani ayakta alkışlanacak. Peki bunlar bu başarılar gelmeseydi. Orada voleybol değil sadece yani. Yani her spor branşıyla insanlar vakitlerini geçiriyor, seyrediyor, yapıyor. Biz şimdi tamamıyla ben voleyboldan gelmeyeyim, hadi tamam.
Hmm.
Voleybol başarılı diye hepimiz voleybol. Atletizm seyreden ne kadar kişi var bizde.
Evet.
O açıdan e, spor kültürü demek istiyorum.
Evet. Umarım iyi olacak abi. Çünkü bakıyorum e, kızlarımız, işte e, genç küçük kızlarımız işte artık yediye gelmiş, sekize gelmiş, ona gelmiş. Hepsi Zehra ablalarını, işte Hande ablası gibi olmak istiyor. Zehra ablası gibi olmak istiyor. Eda ablası olmak gibi istiyor. Herkes ailesine ısrar ediyor. Bizi götürün. Yani voleybol, voleybola götürün, basketbola götürün, tenise götürün. Yani gerçekten bu anlamda çok güzel bir enerji var e, gençlerde, çocuklarımızda. İleride daha iyi olacak diye umuyorum.
Enerji var artı yalnız bizimle kalmıyorlar mesela. Ben gençlerle zaman zaman beraber oluyorum odalarda, Twitter'da falan. Yalnız onunla kalmıyorlar. Dünya liglerini de takip ediyorlar. Bu çok önemli bir şey yani.
Ediyorum. Evet.
E, açık söyleyeyim ben onlardan daha çok bilgi toplayabiliyorum icabında nerede ne olmuş, şu olmuş diye. Gerçek bu ve bu çok sevindirici.
Çok daha
Bana göre çok sevindirici çünkü sporla ilgileniyorlar. Bu voleybol olur, basketbol olur, futbol olur, hiç önemli değil.
basket, tenis. Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Yani oralarda e, kafa yoruyorlar ve artı hepsi de çoğunlukla talebe. Çalışanı da var, her şey de var. Çok mutluyum o hususta yani gerçekten. E, bu kızlarımızın başarıları e, gerçekten çok güzel şeyler getirdi gençliğimize.
Umarım daha da iyi olacak diyelim ablacığım. Ee, Vakıfbank Fenerbahçe yarı finalini yakinen takip edeceğiz. Her iki karşılaşmayı da bakalım finalde kimi konuşacağız? Ee, ya da Fenerbahçe mi, Vakıfbank mı? Tabii ikisi de bizim takımımız. Ee, kim hak ettiyse alkışlayacağız. Finalde yanında, finalde yanında olacağız.
Hava alacak.
Finalde de yanında olacağız diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu hafta galiba erkeklerde de bir Arkas Halk Bankası var. Hangi gün bilmiyorum. İstersen orada bir göz atalım Zadik'ciğim.
Tabii Alka Sağlık Bankası orada çok güzel maç olacaktır. Ona da bakarız. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık ablacığım.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Başarılar takımlarımıza.
Başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.